Herkese merhabalar arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte bu çöp kamyonunu açacağız. Gel bakalım Muhammed Ali. Şöyle bir inceleyelim yakından. Bu bir çöp kamyonu. İçeride dışarıda oyna yazmışlar. Önce şurasını keselim. Muhammed Ali bana makas getirdi. Evet. Kesiyorum. Kesemiyorum. Evet, kestim. Şimdi çıkartalım içinden. Evet, kartonunu atalım oğlum. Dur. Getir bakalım. Evet, burada bir çöp kutusu var. Böyle mi yapıyormuş? Burası da içi. Buraya da çöpleri dolduracağız şimdi. Dur bakalım nasıl kalkıyormuş. Evet, bunun içine çöp koyuyorsun Muhammed Ali. Sonra böyle kaldırıyorsun. Çöp kutunun içine giriyor. Getir bakalım, bir deneme yapalım birlikte. Önce bir çöp bulalım. Bir peçete koyalım. Dur ben sana yardım edeyim. Bakın çöp kutusu da şu şekildeymiş çocuklar. Peçete koyayım. Tamam, olur. Peçete getir bakalım sen bana. Hadi koş, bir tane peçete getir sen bana. Mutfaktan getirebilirsin. Koş. Evet çocuklar, şurasını da takalım. Evet, şu şekilde şuraya oturtuluyormuş arkadaşlar. Böyle koyduk. İçine koyduktan sonra çöpleri böyle kaldırınca bütün hepsinin içine gideceğini düşünüyorum. Bakalım girecek mi? Nasıl olacak? Evet Muhammed Ali, şimdi bir tane çöp yapalım. Evet, şöyle çöpünü attım. Şimdi şöyle kaldırıyorum. Kaldırıyorum, bakalım çöp gidiyor mu? Gitti mi? Oldu mu? Ay, peçete içine sıkıştı arkadaşlar, düşmüyor. Düş düş peçete, düş düş. Peçete düşsene peçete. Peçeteciğim düşer misin ya? Tabii arkadaşlar, siz bunun içine daha düşecek bir şeyler koyabilirsiniz. Küçük bir taş parçası falan. Girdi mi içine? Evet, peçete içine girdi arkadaşlar. Çöpleri toplayabiliriz artık. Muhammed Ali'nin arabası geliyor yollarda. Muhammed Ali, çöp araban çok güzelmiş oğlum. Hadi gel bakalım. Döndür döndür döndür. Aa, çöp kutusu burada kaldı. Hey çöpçü amca, çöp kutun düştü. Gel bakalım. Tekrar takalım. Nereye takılıyordu? Bakın çocuklar, buraya bu şekilde takılıyormuş bu. Evet, böyle takıyoruz. Sonra böyle gidiyoruz. Böyle böyle yapıyoruz. Evet, bu şekilde gitmeye devam ediyoruz. Şimdi şöyle yapalım Muhammed Ali. Getir bakalım. Sen gel bakalım. Gel bana. Bana gel anneciğim çöp kamyonunla. Bana doğru gel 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 gel. Hey çöpçü amca, merhaba merhaba. Nereye geliyor bakalım? Park edelim mi şuraya? Ünitenin altına park edelim, gel. Nik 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 yapalım. Gel gel. Amca nasıl bağırıyordu bugün? Amcanın bir tanesini gördü bugün Muhammed Ali. Nasıl bağırıyordu? Söyle bakayım. Söyle bakayım, bak buraya gelmiş çöpü. Söyle bakalım. Gel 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 gel. Öyle yapıyordu değil mi kocaman kamyona? Hadi sen de gel gel yap. Gel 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 gel. Arkadaşlar garaja giriyor, gördünüz mü? İşte garaja girdi. Çöp kamyonunun işi bitti. Gülümseyen sevimli bir çöp kamyonu var Muhammed Ali'nin. Muhammed Ali bir şimdi çıksın mı uyudu uyandıysa? Uyuyup uyandı mı yoksa dinlenecek mi?
Uyandı mı?
Evet.
Hadi gel bakalım çöp kamyonu. Bak buradaki arkadaşlarınla beraber oynayın. Burada da bir tane taşıyıcı tır var. Buraya küçük arabaları koyuyorsunuz. Taşıyor arkadaşlar. Burada da bir tane Muhammed Ali'nin yarışçı arabası var. İçinde de yarışçısı var. Evet, burada gidiyor. Peşinden de çöp kamyonumuz geliyor. Onun peşinden de taşıyıcı tır geliyor. Hep birlikte gidiyorlar arkadaşlar. Muhammed Ali, sana iyi oyunlar anneciğim. Görüşürüz. Arkadaşlara el sallar mısın? Aferin sana. Arkadaşlar kanalımıza abone olmayı ve like atmayı unutmayın. Merhaba çocuklar. Biz şu anda bu renkli yumurtaların içine arabalar sakladık. Turuncu yumurtayı şöyle koyayım. Sarı yumurta. Mavi yumurta. Pembe yumurta. Yeşil yumurta ve kırmızı yumurta. Şimdi buradan kaydırmak için bu yumurtaların içlerinden hangi arabaların çıkacağına bakacağız. Muhammed Ali arabaları seçecek. Önce maviyi açıyoruz. Mavinin içinden bakayım neler çıktı. Mavi yumurtanın içinden bir polis arabası çıktı ve bir de Muhammed Ali sen buradan kaydır. Geliyor, geliyor, geliyor arkadaşlar ve gitti. Ben de buradan kaydırayım. Bu da polis arabası. Gidiyor, gidiyor, gidemedi. Hadi git bakalım. Hoppa, evet o da gitti. Mavi yumurtadan iki tane mavi araba çıktı. Bunu kaldırıyorum. Şimdiki rengimiz turuncu. Turuncudan 3 tane çıktı çocuklar. Bir kırmızı araba, bir beyaz kamyonet ve bir tane de sürücülü kırmızı araba çıktı. Hangisini göndereceksin? Bunları peş peşe yollayalım. Bak böyle yapalım. Bir. Ay gitti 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 ben yetişene kadar. Hızlıca gitti. Ay Muhammed Ali elim çarptı, özür dilerim. Dur şöyle koyuyorum. Evet, kamyonetle sürücülü araba peş peşe gidiyorlar. Evet, ay burada takıldılar ikisi birlikte gittiği için. Şimdi şöyle geliyorlar. Ay ikisi birlikte yapınca ikisi de gidemedi ya. Tek tek gidemediler, ikisi de gidemedi beraber. Buradan yollayalım bari. Evet, hazır mısın yarış arabası? Gitmeye hazır mısın? Seni böyle ağır çekimle götüreceğim. Vuu, şurası. Şurayı şöyle takalım dur. Vuu, Gitti. Ta uzağa gitti arkadaşlar. İşte burada. Evet. Muhammed Ali ne yapıyorsun? Şimdi beyaz kamyonette. Beyaz kamyonet o kadar hızlanıyor ki arkadaşlar. Hep düşüyor. Burada da düşüyor, orada da düşüyor. Çok hızlı ve çok aşırı bir derecede ani bir yükseliş yapıyor hızında. Şimdi hangi rengi istiyoruz? Sarı. Muhammed Ali sarıyı seçti. Bakalım. Maviyi sen kaydır. Ya da ben tuttum bunu. Bunu ben kaydırayım buradan. 1, 2, 3. Woo, woo, gitti. Oo, beyaz da peşinden geldi. Beyazı çekemedim. Muhammed Ali şimdi hangi rengi? Yeşil rengi seçiyoruz ve açtı. Oo, içinde kaç tane var ya? 1, 2, 3. Aa, bu bebek araba gibi. Bir bakabilir miyim? Teşekkür ederim. Arkadaşlar bu da dün geldi. Çok tatlı bir arabaymış ya. Ben hiç görememiştim. Sizinle birlikte inceliyorum. Al bakalım oğlum. Burada bir tane tırımız var. Kim önce gidiyor? Woo, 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 gitti. Gördün mü? Şimdi de tır geliyor. Hazır mısınız? Önümde kim varsa çekilsin. Aa, kaza yaptı. Arkadaşlar yardım edin. Muhammed Ali bana yardım et. Geliyor. Aa, yeniden kaza yaptı. Çok ağır. Geçemiyor. Kenara geliyor vücudu. Eyvah. Eyvah, eyvah, eyvah. Ah, gitti, başardı, çak.
Ben yapabilirim.
Evet, yapabildin. Ve bu kaldı. Bu da buradan. Bu bir canavar kamyon. Canavar kamyon çok ağır ama gidemeyebilir. Evet, bunu biliyordum zaten ben. Belki dedim gidemem. Evet, hangileri kaldı? Pembe kaldı, kırmızı kaldı. Kırmızıyı da ben açayım, tamam mı? Ya ben açsaydım. Ben. Ya pembeyi ben açayım, tamam. Ya tamam, hadi pembeyi ben açayım. 1, 2, 3. Açtım. Oo, hem sarı çıktı hem de kırmızı çıktı çocuklar. Hangisini götüreceksin? Hangisini sen süreceksin? Seç bakalım kırmızı olanı. Bak buradan kaydıralım bu sefer, gel. 1, 2, 3. Uuu, geliyor. Dur bir daha yapalım. Yukarıdan bir daha yapalım. Gelmedi. Ay, yere düşürdüm. Bir saniye, şurası çıkmış. Evet, taktım. 1, 2, 3. Hadi bakalım. Uuu, gidiyor. Neden takıldı oraya? Orası da mı çıkmış? Hadi bakalım tekrar. 1, 2, 3. Uuu, çok güzel. Evet, oraya kadar gitti. Ben de bunu yollayayım. Bakalım gidecek mi? Aa, gitmedi. Buradan yollayalım.
Ben yapabilirim.
Tamam, sen yap o zaman. Sen yapabil.
Geldi. Tekerlekleri mi dönmüyor ya? Neyin sorunun ne bakalım sarı araba? Oo, yo dönüyormuş tekerlekleri. Hadi bakalım devam et. Ay orada tren gibi oldular Muhammed Ali. Benim kutum boşaldı bakın. Evet şimdi Muhammed Ali'de sıra. Ay düştü yere. Bu bir kargo kamyonu. Evet öbürü ne? O da bir yeşil spor araba. İkisini de sen kaydırabilirsin. Videomuzun sonuna geldik. Bakar mısınız? Buraya tekrar geldi. Şimdi. Şurası ayrılmış. Evet. Hoppa. Şimdi de yeniden buradan. Uuu, buradan gelmek istemiyormuş. Bence ben buradan yollayayım onu. Oo, o, kaza oldu. Sen yap. Sen yap. 1, 2, 3. Ya neden buraya takılıyor? Şuraya bastıralım. Hadi ya yap bakalım tekrar. Aa. Ne oluyor?
Sen ne ya burada kaymıyorsun?
Neden kaymıyorsun? Hadi. Bak şimdi bozuşacağız ama yani. Hadi bakalım kay. Ah ah buradan kaymak istiyor herhalde Muhammed Ali. Oradan kaymak istemiyor. Takalım burayı. Hadi bakalım buradan kayalım. Wow, oradan kaydı. Orada durabilirdi. Arabalar olduğu için çıktı. Buraya hepsi sıra sıra geldi. Bir tane kargo kamyonu, bir tane yeşil spor araba, bir tane sarı jip, bir tane kırmızı canavar kamyon, bir tane yeşil sarı karışık değişik bir renk tır, bir tane siyah kamyonet, bir tane beyaz otomobil, bir tane mavi yarış arabası, griler var, maviler var, üzerinde A gibi desenleri var. Bir tane sürücülü yarış arabası, bir tane kırmızı yarış arabası, bir tane de polis arabası. Bir tane de beyaz kamyonet vardı arkadaşlar. Onu da bulalım. Neredeymiş, neredeymiş beyaz kamyonet? Burada mısın beyaz kamyonet? Buradakiler kamyonet değil. Nerede beyaz kamyonet? Nerede beyaz kamyonet? Arıyorum ama bulamıyorum. Beyaz kamyonet. Neredesin beyaz kamyonet? Allah Allah. Muhammed Ali beyaz kamyoneti gördün mü? Niloya sen gördün mü beyaz kamyoneti? Ben bulamıyorum. Aa, Muhammed Ali bulmuş.
Evet, oradaydı.
Orada mıydı? Beyaz kamyonet, hadi sen de tekrar git. Aa, beyaz kamyonet bir gitti. Sarı jip yoldan çıktı arkadaşlar. Arkadaşlar kanalımıza abone olmayı ve like atmayı unutmayın.